Cumhuriyet Halk Partisi İzmit Başkan adayının belirleneceği ön seçim heyecanı saat 8-17 arasında Ulugazi İlkokulu'nda yaşandı. Üyeler kurulan 20 sandıkta oylarını kullandı. Ön seçimde Hakan Tanta, Emre Andız, Hüseyin Erol ve Fatma Hürriyet Kaplan yarıştı. Fatma Kaplan Hürriyet tüm sandıklardan birinci çıkmayı başardı. Ön seçimde toplam 3726 oy kullanıldı. Fatma Kaplan Hürriyet 2054 oy ile zaferi kazanan isim oldu. Hakan Tanta 1105 oy, Emre Andız 319 oy, Hüseyin Erol 215 oy aldı. Toplam 34 oy geçersiz sayıldı. Seçim sonuçlarını duyuran Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Ali Gökçek, Fatma Kaplan Hürriyet'i tebrik ederek başarılar diledi.
Çok güzel bir ön seçim geçirdik. Ve bütün aday adaylarımıza duruşlarından ötürü, göstermiş oldukları nezaketten ötürü çok teşekkür ediyorum. Seçimin sonucunda 2054 oyla Fatma Kaplan Hürriyet birinci olmuştur. Bütün aday adaylarımıza tekrar teşekkür ediyorum ve Fatma Başkanımıza da bir dönem daha İzmit'i daha da güzelleştireceğine inanarak şimdiden başarılar diliyorum.